Selamünaleyküm. Bugün 28 Eylül Pazar. Gazze'de 18 yıldır devam eden İsrail ablukasını kırmak için çıktığımız yolculukta bir haftayı daha geride bıraktık. Uluslararası sularda drone saldırısına uğradıktan sonra dün saat 19 sularında yeniden Gazze'ye doğru yelken açtık elhamdülillah. Cumartesi akşamından bu yana da hiç durmadan yolumuza devam ediyoruz. Sadece yolumuzun üzerindeki bir fırtınadan kaçmak için rotamızı biraz daha güneyden geçireceğiz. Dün gece herhangi bir saldırıya uğramadık ama çok sayıda drone gece boyu üzerimizde dolaştı. Biz de her ihtimale karşı teyakkuzdaydık. Şu anda Gazze'ye 370 deniz mili, yaklaşık 700 kilometre yolumuz kaldı. Uluslararası sulardayız ve turuncu bölgedeyiz. Bir sonraki aşama ise kırmızı bölge, yani İsrail tehdidinin en üst düzeyde olduğu sular. Halen İsrail, İtalya ve Yunanistan askeri gemileri zaman zaman etrafımızda seyrediyor. Tehdit ihtimali arttıkça bizler de teknelerimizde şiddetten arınmış eylem planlarımızı oluşturuyoruz ve olası bir saldırı sırasında yapacağımız şeyleri bir kez daha gözden geçiriyoruz. Dünden bu yana özellikle filodaki Türkler olarak da daha huzurluyuz. Cumhurbaşkanımızın bize gönderdiği selamı, duası ve devletimizin desteği hem motivasyonumuzu artırdı hem de içimizi rahatlattı. Türk İHA'larının bizim için havalandığını duyunca çok mutlu olduk. Neredeyse 20 gündür teknedeyiz. Sınırlı hareketle, sınırlı beslenmeyle, hatta sınırlı internetle ve sürekli sürekli sallanarak yol almaya çalışıyoruz ve buna alıştık. Alışamadığımız tek şey Gazze'de devam eden soykırım. Bu duruma asla alışmayacağız ve ablukayı kırmak için